Kışın en soğuk gecelerinde, karanlık çöktüğünde ortaya çıkan bir varlık var. Karakoncolos. Türk mitolojisinin bu ürkütücü yaratığı, yalnız kalanların peşine düşen bir kış iblisi olarak bilinir. Karanlık ve soğuğun hüküm sürdüğü bu gecelerde insanlar onu hem korkuyla hem de merakla anar. Peki bu kış ruhunun hikayesi nedir? Bu videoda Karakoncolos'un korkutucu özelliklerini, halk arasında anlatılan efsanelerini ve bu yaratığa karşı nasıl korunabileceğimizi keşfedeceğiz. Belki de kışın uzun gecelerinde yalnız kalmanın hiç de iyi bir fikir olmadığını anlayacaksınız. Karakoncolos, Türk mitolojisinde ve Orta Asya halk inanışlarında yer alan, özellikle kış aylarında ortaya çıkan bir iblistir. Kara kelimesi karanlık ve kötülüğü ifade ederken, Kongolos ise saçak gibi sarkan tüyleri ve ürkütücü görünüşü anlatır. Balkanlardan Anadolu'ya kadar birçok kültürde farklı isimlerle anılmış ve zamanla Türk mitolojisinin bir parçası haline gelmiştir. Karakoncolos çoğunlukla soğuk kış gecelerinde ortaya çıkar. Karla kaplı ormanlarda dolaşır, yalnız yürüyen ya da evlerine geç kalmış insanları izler. Bu yaratık özellikle yılın en uzun geceleri olan kış ortalarında güçlenir. Peki Karakoncolos'u bu kadar korkutucu yapan nedir? Halk inanışına göre Karakoncolos devasa, tüylü ve ürkütücü bir görünüme sahiptir. Boyu oldukça uzun, yapısı ise iri ve korkutucudur. Kalın kürküyle kış soğuklarına karşı dayanıklıdır ve yalnız kalanlara yaklaşır. Yolda kalanları korkutur, yollarını kaybettirir ve hatta onlarla oyunlar oynar. Bazı hikayelere göre Karakoncolos karşısına çıkan insanlara sorular sorar ve eğer bu sorulara doğru yanıt veremezseniz sizi karanlıkta sonsuza kadar kaybolmaya mahkum eder. Anadolu'da ve Orta Asya'da anlatılan sayısız Karakoncolos hikayesi vardır. Özellikle soğuk kış gecelerinde köylerini terk etmek zorunda kalan insanların başından geçen korkutucu olaylar anlatılır. Bazı hikayelerde Karakoncolos'un insanlara gözükmeden önce çevreye buz gibi bir hava yayıldığı ve rüzgarın bile kesildiği söylenir. Karakoncolos'un sorularına yanıt veremeyenlerin karanlık ormanlarda kaybolduğu ve evlerine bir daha asla dönemediği rivayet edilir. Bir başka efsaneye göre Karakoncolos'un olduğu yerde kurtlar ulur, köpekler huzursuzlanır ve hayvanlar sığınacak yer arar. Eğer Karakoncolos'un ayak izlerini karın içinde görürseniz oradan hemen uzaklaşmanız gerektiği söylenir. Peki insanlar Karakoncolos'tan nasıl korunuyor? Halk inanışlarına göre kışın en soğuk gecelerinde dışarıda fazla vakit geçirmemek, geceleri yalnız kalmamak gerekir.
Yola çıkmadan önce dua etmek veya bir nazarlık taşımak, Karakoncolos gibi varlıkların yaklaşmasını engelleyebilir. Bazı köylerde gece geç saatlerde dışarı çıkmamak ve yolda görünmeden yürümek gibi önlemler alındığı bilinir. Karakoncolos'un etrafta olduğu gecelerde çocuklara asla yalnız dolaşmamaları öğütlenir. Türk mitolojisinin bu karanlık yüzü olan Karakoncolos, kışın soğuğunda insanlara yalnız kalmamaları için bir uyarı gibidir. Bu yaratığın hikayesi bize kışın zorluklarına karşı hazırlıklı olmamız gerektiğini ve doğanın gücüne saygı duymayı öğretir. Karakonkolos'un var olup olmadığını bilmesek de, kış gecelerinde yolda yalnız kalmamak belki de en akıllıca seçimdir. Peki sizce bu yaratık gerçek olabilir mi? Karakoncolos hakkında daha fazla bilgi için kanala abone olmayı unutmayın.